Oriental Poison.
Merhaba ben Can Bey. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Furkan, <laughs> Hakan ve Diamond bize geçmiş.
Merhaba kanka. Hoş bulduk kanka.
Oba. Hoş geldiniz kardeşim.
Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Furkan sen söyler misin? Ben yoruldum artık.
Arkadaşlar bu videoya tam 500 like gelirse Emrecan bir yerlerini açacağını söyledi.
Arkadaşlar
Yorulmuş ama
ilk önce çorabımı çıkarırım, o kadar. Başka bir yerimi açmam. Çorabım var.
yalan söylüyorsun. Kafa topu mu çeksek lan?
<laughs> Ya bir sus ya. Arkadaşlar.
<laughs>
Aa, adam gol de atıyor bayağı lan. Oo, al al Hakan al. Ya Hakan bir çık git şuradan ya.
Ah düştüm öldüm lan. Bir kalbim kaldı.
Abi enişli hayırlı olsun. Hayırlı olsun ya bir.
Çık git Furkan.
Çek.
Enişli beyler, enişli.
Gelmez ki sana.
Çek.
Arkadaşlar bu arada Egg Wars 2 gündür gelmiyor.
<laughs>
Biliyorum çok uzun bir zaman oldu.
Arkadaşlar daha fazla açıklama için aşağı pardon diğer videoda kaldıydım.
Evet Furkan'la bu arada bir yeni seriye başlıyoruz. Serinin adını verelim mi?
Kanka sürpriz olsun biraz ama neyse ver hadi.
Evet arkadaşlar, açıklama diye seriye başlıyoruz.
Daha fazla açıklama videosu için arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, <laughs> açıklama kaç kanka, serinin finali ne zaman olur?
Kanka bir 200 bölüm çıkar ya.
Ama izleniyor da olmasın değil mi?
Oğlum enchantlıymış lan harita.
İzlemiyor vallahi.
Gençler.
Oğlum çok şizofren. Ben ne dedim Hakan?
Oğlum demin çocuk ne dedi?
Kanka ben dinlemiyorum ki.
Sen beni adam yerine koymuyor musun?
Yazıklar olsun. Aha Hakan ifşa.
Evet Hakan açıklama bir.
Ya dinlemiyorum derken dalıyorum ben bazen kanka. Hiçbir şey böyle.
Furkan orada espri yapıyor, susun.
Açıklama bölüm 1 çıktı, durun espri yaptım.
<laughs> İşte bu.
Aa havuç alayım da karnım doysun.
Kankacım doyurur o seni, merak etme.
Doyursun beni havuç.
Doyurur o seni. <laughs> Arkadaşlar Furkan ne kadar saygısız.
Arkadaşlar videoda ne demek istiyor görüyor musunuz? Nimete laf etti resmen. Nimet arkadaşlar.
Ya yürü git. Hakan Diamond'ı açıyorum, 2 seviye yapıyorum.
Aç kanka.
Açmazsan adam değilsin. İkinci seviye yapmazsan adam değilsin. Helal lan adamsın ha.
Yaptım karşıma. Adam mıyım şimdi, adam mıyım?
Kardan adamsın biraz ama olsun.
Oğlum kardan bile adam oluyorsa senden bile neden adam?
Arkadaşlar ne diyor yazıklar olsun.
Aha kanka bilmeden şu an Furkan'ın şeyi yaptı abi.
Bu arada lag var. Ne yaptım ya?
Hani benden kardan adam oluyorsa senden neler neler olur dedi.
Oğlum iş.
Kendini.
He aynen öyle. Senden kardan adam benden adam. <laughs> Ne alaka?
Anlamadım ama güzel.
Evet bayağı iyi.
Güzel.
<laughs>
Kanka obsidian yaptınız inşallah.
Obsidyen.
Yaptık.
Obsidyen lan.
Hakan al Hakan.
Onu da biz yaptık Emrecan, onu da. Evet.
İstersen ben yapayım Hakan videoda.
Bu oyunun adı neydi lan?
Evet onu da biz yaptık.
Bu oyunun adı neydi lan? Pepe giydirmece.
Kanka bu şey ya.
Ciddi misin sen abi?
Hack Wars.
Pepe giydirmece değil mi oğlum?
Hack Wars, Hack Wars.
Pepe giydirmece değil mi oğlum? Bana Pepe giydirmece
Gençler buradan daha öncelerde yani bunların böyle senaryo gereği şeyler kurduğunu anlıyoruz arkadaşlar.
dedesine selam söylüyoruz arkadaşlar.
Ben ne dediğini hiç anlamıyorum Hakan sen şu an.
Biri Pepe diyor, biri diyor başka bir.
Arkadaşlar şey Google'a yazdık videoda konuşabilecek konular diye.
Hani arkadaşlar ne çıktı biliyor musunuz?
Arkadaşlar bunlar
Açıklama yapın dedi.
açıklama videosu çekin dedi. <laughs> Daha fazla açıklama için aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Ama arkadaşlar yazıklar olsun, her şeyi beğenmek için yapıyor bu ya. Ben bir şey yapmak istemiyorum buraya.
Daha fazla açıklama.
<laughs> Burada açıklaman ne? Like atmayı unutmayın.
Daha fazla açıklama.
Oo, adam bana vuramıyor. Neden vuramıyorsun bana? Oha, öl artık. Öl artık.
Adam ölmüyor ifşa.
Oha! Abi. Garip bir şey oldu.
Efendim abi.
Lag mı girdi anlamadım la. Allah Allah. Recenek. Ölümsüzlük eki var arkadaşlar adamda.
Hı.
Arkadaşlar bu video serimize Selim abinin dediği gibi Hack Wars diyoruz abi. Egg Wars demiyoruz artık, Hack Wars diyoruz. Uygun mudur Furkan Bey?
Uygundur abi.
Hakan Bey?
Uygundur kanka.
Oo kardeşim benim. Diamond'ları bekliyoruz mu? 15 yapmak için geliyorum.
Yemin et.
Valla.
Neye geliyorsun anlamadım.
15 yapmak için.
15 ne yapacaksın lan?
Öldüm, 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 öldüm. Arkadaşlar ölmeyeyim. Allah rızası için ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hakan arkamda adam var.
Kanka sarıları kırdım.
Arkamda adam var.
Sarıları kırdım.
Kanka kaç. Oğlum adam geliyor, adam geliyor.
Furkan, aa Furkan şunu al.
Abi kılıcım yok, kılıcım.
Tamam tamam.
Ben öldüm.
Hakan niye kırıyorsun? Hani benzeydin sen?
Kanka ben bezde değil, bezliyim demedim ki.
Tamam Furkan Diamond'ları ya set yapmış abi adam kendi.
O besleyeyim diye bir şey mi söyledi el lanet olası adam. Adamlar geliyor bu.
Buraya Diamond'ı ya Hakan Furkan ya. 3 level yapacağız Diamond'ı.
Ne oldu la?
Küstüm.
<laughs> Ya işte mi yapacaktık ya?
Ya bir sus salak şey.
Oğlum hacker geldi bizim base'e gençler, söyleyeyim.
Bir şey olmaz.
Hey çıkıyor.
Hackerlar. Sizi lanetim.
Sizi
Abi! Adam harbi hacker gitti tüm setim.
Ben dedim sen niye gidiyorsun ki hacker dememe rağmen.
Ben biliyordum hack olduğunu. Salak Furkan en azından Diamond'da bir şey yapardın. Üst seviye yapsaydın ya.
Evet.
Abi ben ne bileyim, bir susun ya. Moralim bozuldu ya.
Kardeşim üzülme, daha iyisi olur.
Tamam kanka üzülmüyorum o zaman.
Morali düzelttin mi şimdi?
Kanka çok manyak düzelttim.
O zaman bana bir açıklama borçlusun.
Açıklama bölüm 4'te hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Abi ben kırmaya gideceğim. Nereye gideyim ya? Red'e gideceğim. Red kırılmış. Green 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 kıracağım.
Neyi kırak la?
Green yani green green arrow.
Neyi kırak la?
Green arkadaşlar bu saat, bu arada saat gecenin 1'i abi. 1'i bu.
Alın arkadaşlar.
Kanka bizim takımdaki adam hile.
Abi dur, dur, vurmayın bana, vurmayın.
İnşallah iyiledir. Bak.
Abi bu ne? Abi bu ne?
Harbi değil mi lan?
Baba kırıyor. Baba kırıyor.
Bana vuruyor.
Gelme kırarım. Kırdım. Bela adam ortaya geliyor.
Adamsın.
Adam mı lan o?
Adam ortaya geliyor.
Adam mı lan o?
Evet.
Tamam.
Kardeşim niye adama adam değilsin diyorsun?
Ayıp değil mi?
Allah kahretsin.
Kanka ne kadındır belki anasını, adam olmak mı zorunda mı?
2 elmas verir misin diyor. 2 elmas verir misin diyor.
Verdim.
TSK. TSK diyor kanka. Bize adam geliyor. Yellow'a gidiyor aslında. Görmüyor arkadaşlar.
Sen adam değil mi diyorsun o adama? Pardon yanlış yok.
Ne? Kardeşim pardon. Hakan gider misin ortaya? Beyzi.
Sen Hakan'a adam değilsin mi dedin şimdi?
Kanka ne? Biz Orange'ız değil mi?
Hakan gel Pink'e gidelim. Hakan gel Pink'e gidelim Hakan.
Neredesin?
Gel.
Pink'e niye gidiyoruz?
Kralım.
Blue'ya gitmemiz lazım bizim.
Ha Blue o zaman gel.
Dur dur.
Bugün pink.
Adam Blue geliyor zaten bize.
Tamam hadi arkadaşlar.
Çaktırma. Çaktırma tamam mı? Çaktırma.
Çaktırmadan abi. Hadi.
Abi çaktırma zaten.
Oha oha oha. Hakan.
What the fuck are you doing?
Kanka maviden birini attım. O yol yapan adamı.
Kanka bekle, maviye gidelim, ben kırayım kanka, lütfen ben kırayım. Ha, hiç kırmadım ha.
Kanka şu an kıramazsam bir daha kıramam. Tamam.
Öl lan. Oha. Furkan oğlum bu hack. Abi recenek var, sınırsız can hack'i var bunda, yemin ederim öyle bir şey var ya.
Yemin etme yeğen.
Abi öldüm, bu Allah çarpsın sınırsız can hack'i var ya.
Çarpılacaksın şimdi. <gasps> Hristiyan hack'i diye bir şey var mı la?
Çarpılsam ya da. Var oğlum.
Hilelere hayır. <laughs> Kanka bunların hepsi teker teker gidecek şimdi.
Arkadaşlar kameraya bakıp duruyorum bu arada, neden baktığımı sormayın.
Hiçbirinin yumurtası yok. Niye sormuyorlar Emrecan, onların hakkı değil mi?
Niye sormasınlar arkadaşım yani?
Sorabilirsin.
Siz aile değil misiniz?
Ayıp değil mi?
Hani gereksiz army nereden?
Yazıklar olsun sana be.
Hayır sorabilirsin. Green screen'den bazen elim çıkabiliyor o yüzden.
Oha küfretti arkadaşlar.
Aa. Ben demedim gençler, o dedi.
Abi şu diamond.
Bipledi büyük ihtimal, burayı sildi.
Arkadaşlar Emrecan yazıklar olsun Emrecan.
Tabii.
Aynen sildim orayı Hakan değil mi?
Aynen sildin orayı. O yüzden göremediniz gençler. Küfür etti Emrecan'a.
Sen beni bilemedin yamacına.
Abi o değil de nasıl bir küfür ettin lan öyle?
Oğlum yazıklar olsun lan.
Ya arkadaşlar şu an yalan atıyordu, biplediğim yer falan yok.
Açıklama videosu 5.
Arkadaşlar yalan söylediysek eğer açıklama 4 videosu gelir.
4'e attı kanka. 5'e atıyor.
Ha 4'e at.
Hakan.
Aynen.
Şu
<laughs>
4
Diamond'ı 3 level yapsanız hani bir şey yapsanız diyorum ben size.
ne gerek?
Dur kanka.
Abi ben yumurtayı güzel kapattım lan.
Tamam hadi. Hadi şunu da aldım.
Bizim yumurtanın kırılması imkansız gibi bir şey.
Mal adamlar 40'lık kazmayı bir alıyor, kırıyorlar direkt.
Hiç belli olmaz. Aynen aynen.
Olsun, kırılması imkansız.
Hakan var ya, Diamond'ı ben 2 level yaptım. Bir 3 level yapmadınız ya.
Shut up.
La ne yapacak 3 level olsa ya? Önemli olan 2 level iken kesmek.
<laughs> Evet.
Bir şey mi girdi lan?
Furkan çok alışkınsın herhalde bu seslere.
Aynen senden girip oğlum.
O Furkan kardeşim niye laf sokuyorsun?
<laughs> Oo diyor.
Niye laf sokuyorsun? Yazık, yakışıyor mu?
Arkadaşım sen bana laf sokacaktın.
Oğlum Furkan hep hazır ya böyle bir laf sok.
Kanka adamlar bize geliyor. Adamlar bize geliyor.
Emrecan
Amaç zaten öyle ya Emrecan.
Adam ya amacına şimdi var ya Hakan.
Adamların bize gelmesi, bizim onlara gitmemiz de yani.
oha dedi. <laughs>
Sen nasıl bir hilesin ya?
Emrecan
Sen nasıl bir hilesin ya?
Kuru iftira atıyor şu an.
Abi bir tane daha adam geldi. Bir tane daha adam beyler.
abi bir tane daha hile var. Yeşillerde öldüm abi.
Hepsi hile mi la?
Harikasınız ya vallahi.
Teşekkür.
Ben intihar ederim lan, sana mı öleceğim?
Yazıklar olsun ya.
Evet arkadaşlar biliyorum küfür edeceksiniz ama.
Kanka bizim turuncu bizim takımdaki eleman da hile.
Harbi sen
Yemin et.
Diamond evet.
anladın?
Kanka ebesinin şeyinden atladı adam.
Hile mi harbi?
Belki şey süper.
Türk mü lan bu?
Aha.
Yazıklar olsun bu videoyu izliyorsan.
Evet.
Gerçekten hacksin ama. Eğer hack değilsen Hakan'a yazıklar olsun.
Abi video mu değil mi?
<laughs>
Videoda
<laughs>
neden hilesin?
Yani
Keşke adamımızı atma gibi şansımız olsaydı sonra.
Bizim başımıza kalıyor değil mi?
Vallahi ya. Arkadaşlar yapacağımız bir şey yok ya.
ha? Cidden hack mi?
Bilmiyorum, Hakan'a güveniyorum ben.
O abi yumurtaya bakar mısınız?
Hile değilim. Yemin diyor Hakan, sen çocuğa niye iftira atıyorsun?
Kanka iftira atmadım. Adam o T şeyden atladı az önce.
Abi şu yumurtayı bir bulsanıza.
Kanka oraya 40'lık bir kazmayla girdim mi?
Furkan bak bana kazdırma yumurtayı Furkan.
Orada hiçbir şey kalmaz biliyor musun?
Kanka kazmayla girmesinler adamlar da, ne yapayım?
İşte girince öyle oluyor ama yani.
Ya Hakan şu geliş şeyinize kendinize set yapacağınız şurayı bir diamond'ı bir 3 level yapın ya.
Oğlum adam nasıl koyuyor lan adama? Kanka kaç tane diamond'ın?
Birini attım abi, tamam.
Furkan 25 tane biriktir artık ya.
Kaç tane diamond'ın var senin?
Hiç yok.
Diamond olanlar atsın yoksa yapmam. Ben niye biriktiriyorum anasını?
Hakan yapsana.
Kanka ben şu an adamlarla kapışıyorum Emrecan.
Kanka adamlar kapışıyor da ben aksiyona giremedim ya. Hadi.
Ben elimde şu an kılıç alacağım.
Değil mi?
Hadi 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 ben geliyorum. Hop tamam. Evet arkadaşlar. Çok efsane.
Oğlum birini az daha öldürüyordum. Olmadı. Neyse.
Türk bu. Abi nereye kıracak? Abi tek kırılmayan biz varmışız la.
Evet. Zaten.
Harbi mi diyorsunuz siz?
Şimdi iki tane adam kaldı. Bunları da alırız.
Oha. Nerede bir tanesi? Aa bir tanesi burada gel. Pembede. Öldüremeyeceğim ama yine de deneyeceğim arkadaşlar şansımı.
Ya hileler çünkü.
Hileler mi?
Aha.
İkisi de mi?
Abi geri zekalı yolu kırıyor ya.
Biri hile.
Aa setler adamlar yalnız.
Al al geri koyacağım ha.
Diamond'ı geliştirmeye gerek yok bu saatten sonra, adamları öldüreceğiz zaten ya.
Beyler gelin buraya gelin. Golda gel Hakan.
Bir dakika kanka. Yemek yapayım ben.
Ben yağ yapacağım abi. Set de yapmadan daha şey yapacağım.
Yani hilelere karşı mantıklı bir hareket olur ama.
Abi gelin şu adama gelsenize.
Emrecan flash değiliz kanka biz.
Kanka geldiğini gör.
Oğlum vallahi manyak çocuk ya.
Gel.
Geliyorum şu an.
Ya gelsenize.
Bize
Nerede kanka o adam?
kanka Blue'da.
Bir şey diyeceğim, diğerine dikkat edin de o da gelmesin.
Kanka bunu bir öldürsek.
Aynen sen base'de bir şey yap kanka da bak Cenk diye gideriz valla. Kanka hile olduğu için direkt atar Emrecan, hiç yaklaşma.
Abi bu adam bizim adam bir atlasa bir hile gücünü görsek ya.
Belki hile değildir.
Emrecan yaptığım hareketi yapar mısın sen de?
Kanka sana bakıyor zaten adam.
Diğeri nerede peki? Diğerini de söylesenize be.
Bir dakika, bir dakika ha.
Abi üçünüz aynı anda.
Gel Hakan gel Hakan gel.
Atla abi, atla abi, atla abi.
Girdim kanka.
Dalın dalın dalın.
At abi aşağı adamı. At at atarız.
At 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 at.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Abi üçümüz nasıl daldık da.
Vallahi Allah.
Diğer adam nerede şimdi, bana onu söyleyin.
Nerede?
Kanka bulamazsak adam arama şey cihazı alırız.
Hı?
<laughs> Pusula var kanka.
Adam arama cihazı çok güzel.
10 Diamond'da satılıyor da. Bir kişi kalınca genelde hani.
Savaş yapsak 8 diamond'a vermezler mi?
Diğer adam nerede biliyor musun beyler? Yellow'da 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 gel.
Yemin et.
Vallahi yellow'da gel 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 yellow'da gel. Gel gel.
Abi ben de geleceğim. Ben hiç adam öldürmüyorum. Moralim bozuldu.
Ya baba ben ne gelecek? Bu adam böyle bir hareket yakışır.
Aa evet o.
Bu adam böyle yakışır.
Kanka o adam hile.
Kafamı onu.
Oha gördün değil mi?
Ben mi yaptım hareket yoksa adam hile mi?
Kanka adam hile hile.
Ne yapıyorsunuz la?
Ben mi öldürdüm kardeşim, ben öldürdüm. Evet arkadaşlar.
Oha kedimi alamayacak.
Arkadaşlar Emrecan hile.
Evet. Kısa Egg Wars oldu biliyorum ama umarım izlediğinizde değmiştir arkadaşlar. Daha fazla bu ekipte video için like atmayı unutmayın. Bu arada Burak Hakan nerede? Burak Hakan nerede arkadaşlar? Burak Hakan şu an Kaliforniya'da, yani böyle bildiğiniz alan.
Of be. Biz de buralarda sürünek.
<laughs> Adam şu an Amerika mıydı la orada, İngiltere mi?
<laughs> Amerika mal.
Ha, Amerika'da arkadaşlar.
Ya oğlum bir çocuk
Cahil arkadaşlar.
Ya oğlum bir sus ya, bir sus ya.
Kusuruna bak.
cahil ya, cahil cahil.
Ya o adamlara sorsana.
Cahildim dünyada.
Lan o adamlara Hakkari nerede diye sorsan bilmezler Hakan.
Nerede lan?
Kimlere?
Amerikalılara. Bilirler mi? Bilmezler değil mi?
Ama sen bileceksin zaten, adamların bilmesine gerek.
O zaman ben de onların işini bilmek zorunda mıyım Hakan bebe? Ha? As beyler.
Evet.
Zorundasın kardeşim.
Ülkemi savunuyorum burada. <laughs> Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza like atmayı unutmayın. Şu anda videoyu kapatmadan tam ekrandan şu an indirdiğinizi biliyorum ve şu anda like attığınızı hissediyorum abi. Hoşçakalın ve bay bay.
Bir şey diyeceğim. Çoktan video kapattılar bence. <laughs>